Deri malzemeleri nokta com sitemize hoş geldiniz. Şimdi sizinle altmış bir numara çıt çıt nasıl çakılıyor, kalıp nasıl kullanılıyor onu öğreneceğiz. Öncelikle kullanmış olduğumuz altmış bir numara çıt çıtın dış kapak çapı bir buçuk santim, yani on beş milim. Kullanacak olduğumuz kalıp, yapacak olduğumuz ürüne göre daha doğrusu bıçak kılıfı, silah kılıfı, kılıfı vesaire gibi ürünlerde genelde tercih ediyoruz. Çıt çıtın düzgün çakılabilmesi için önce kalıplarının düzgün yerleştirilmesi gerekiyor. Alt yuva kısım, kapaklı olan kısım eşleştirdiğiniz zaman zaten şu şekilde kalıp oturuyor. Hepsi aynı şekilde. Örnek çıkıntılı olan, delikli olan materyale geliyor. Çıt çıtlar iki takım halinde, ikişerli. Alt yuvaya takılacak olan çıt çıt ve üst yuvaya takılacak olan vidalı kısım. Bunları düzgün yerleştirin ki çıt çıt yaptıktan sonra güzel bir sonuç elde edebilin. Kalıbımızı yerleştirdik ve çıt çıt yapacak olduğumuz deride delik açmamız gerekiyor. Deliği, deriyi delmemiz için iki iki buçuk numara delme ya da çarklı zımba kullanmamız gerekiyor. Biz çarklı zımba kullanacağız. Çarklı zımbamızın ucunun uzun ömürlü olabilmesi için altına bir deri parçası koyuyoruz ve delme yapıyoruz. Çıt çıtı çaktığımız kılıflarda ya da herhangi bir üründe iki deriyi delmemiz mümkün olmayabilir. Tekini deleceğiz. Sonrasında çıt çıtı takmadan karşıya denk getirip sıfırladıktan sonra kalemle ya da bizle işaretleyip orayı da deleceğiz ki daha sağlıklı olsun, düzgün bir görüntü olsun. Şimdi üst kapak kısmını takacağız. Deriye yerleştirdik. Bunu ister yukarıya yerleştirin, isterseniz buraya koyun, fark etmez. Şimdi presleme işlemini yapıyoruz. Üst kapak kısmı tamam, bu kadar. Şimdi karşılığını yapacağız. Karşılığını yapmamız için öncelikle kalıbı çıkartmamız gerekiyor. Çünkü diğer materyalleri olmayacaktır. Bununla işimiz bitti. Şimdi alt yuva kısmına girecek olan kalıp, üst vidalı kısım yukarıya.
Yerleştirdik. Çıt çıtın bu şekilde mi basmasını istiyoruz yoksa bu şekilde mi çalışmasını istiyoruz? Ona göre kendimiz ayarlayıp şuna denk getireceğiz. Yani ben burada olsun istiyorum ya da burada olsun. Burada olsun istiyorum. O yüzden alt vidalı kısma gelecek olan yeri geçirdim. Sonrasında bu şekilde. Delik olan kısmı alt yuvaya denk getirdim. Şimdi presleme işlemini yapıyorum. Presleme işlemi bitti. Şimdi çıt çıt. Hepsi bu kadar. Gayet sıkı. Deriniz çok ince gelirse araya deri parçası koyabilirsiniz. Bileklikte, silah kalıplarında rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.